İslam, barışın, kardeşliğin dinidir. İslam'ın şiarı hidayettir. Müslüman ancak Allah'ın huzurunda eğilendir. Gönül erleri, mutasavvıflar ve akıncılar taşımıştır hidayet nurunu. Huzurla geçen yüzyıllardan sonra müminlerin sınandığı bir coğrafyadır Arnavutluk. Kartalların Ülkesi. Balkan Yarımadası'nın batı kıyısında İyon Denizi ve Adriyatik Denizi'nin birleştiği konumda yer alan Arnavutluk, Kartalların Ülkesi olarak bilinir. Arnavut halkı, Balkanların en eski halkı olarak görülür ve dilleri Hint-Avrupa dil ailesi içinde özgün bir yere sahiptir. Arnavutluk tarih boyunca Roma, Bizans ve Osmanlı gibi büyük devletlerin eyaleti olmuştur. Osmanlı'nın Balkanlardan çıkışından sonra bağımsız bir devlet olmuştur. Günümüzde üniter parlamenter bir cumhuriyet olan Arnavutluğun nüfusu yaklaşık üç milyon civarındadır. Türkiye ve Kosova başta olmak üzere diğer ülkelerde pek çok Arnavut yaşamaktadır. Nüfusun yaklaşık yüzde altmışını Müslümanlar oluşturmaktadır. Arnavutluk'ta İslam, Osmanlı Devleti'nin hakimiyetinin başladığı dönemde yaygınlaşmıştır. Osmanlı idaresindeki Arnavutluk'la ilgili en eski kayıtlar birinci Bayezid devrine kadar gider. bin dört yüz on beş bin dört yüz on yedi yıllarında Osmanlılar Arnavutluğun tamamını fethederek Arvanit ili adıyla bilinen sancağı kurmuşlardır. Arnavutluk halkı Osmanlı Devleti'nin hakim sınıfı içinde çok belirgin bir yere sahipti. Aralarında Gedik Ahmet, Koca Davut, Kara Ahmet, Koca Sinan ve Kara Murat Paşaların da bulunduğu otuz iki sadrazamın Arnavut asıllı olduğu bilinmektedir.
Arnavutluk on beşinci yüzyıldan bin dokuz yüz on iki yılına kadar Osmanlı idaresinde kalmıştır. Bu dönemde halkın çoğunluğu İslam'ı seçmiş, Müslümanlarla Hristiyanlar bir arada barış içerisinde yaşamışlardır. Osmanlı idaresinden ayrıldıktan sonra Arnavutluk Müslümanları Milli İslam İttifakı adıyla örgütlenerek İstanbul'daki Şeyhülislamlık makamına bağlı olarak faaliyetlerini sürdürmüştür. Daha sonra yeniden teşkilatlanarak dini hizmetlerini bağımsız yürütmeye devam etmişlerdir. Ancak Arnavutluk'ta iktidara gelen baskıcı yönetimlerin dini yaşam alanını daraltmasıyla bin dokuz yüz altmış yedi yılında dini faaliyetler tamamen yasaklanmıştır. Günümüzde eski günlerin hatırası olarak Osmanlı'dan kalma Ethem Bey Camii ve Saat Kulesi bulunmaktadır. Komünist rejim sürecinde ülkedeki bütün camiler yıkılmış ve kapatılmışken Ethem Bey Camii yıkılmamış, müze olarak kullanılmıştır. Ethem Bey Camii, iki bin yirmi iki yılının Ocak ayında Arnavutluk'u ziyaret eden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla dualarla açılmıştır. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, mevkidaşı Buyer Nişani ile ülkenin en büyük camisi olacak Tiran Namazgah Camii'nin temelini atmıştır. İslam Karşıtı Yönetimler Dönemi. Birinci Dünya Savaşı sonrası bağımsızlığını kazanan Arnavutluk, önce Cumhuriyet sonra krallıkla yönetildi. İtalya ile imzalanan bir seri anlaşmalar sonucu ülke, genel hatlarıyla İtalya'nın himayesi altına girmiştir. İkinci Dünya Savaşı sırasında İtalya ve Almanya tarafından fiilen işgal edilmiştir. Savaş sonrası Enver Hoca önderliğinde sosyalist bir devlet olarak örgütlenen Arnavutluk'ta, Müslümanlar İslam dünyasının hiçbir yerinde görülmemiş bir baskıyla karşı karşıya kalmıştır. Bu yönetim devlet ateizmini resmi doktrin olarak benimsemiştir. yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz yetmiş altıda kabul edilen yeni anayasayla din tamamen dışlanarak devletin hiçbir dini tanımadığı, ateizm propagandasını destekleyip geliştireceği, dini kuruluşların ve dini propagandanın her çeşidinin yasaklandığı belirtilmiştir.
Günümüzde Arnavutluk. Birçok Türk işletmecinin bulunduğu Arnavutluk'la Türkiye arasındaki ilişkiler hem dini hem ekonomik düzeyde güçlü bir şekilde devam ediyor. İnşa edilmekte olan Tiran Namazgah Camii başta olmak üzere Aziz Mahmut Hüdayi Vakfı İşkodra İmam Hatip Okulu, SETA ve Türkiye Diyanet Vakfı Arnavutluk vakıflarıyla işbirliği içerisinde organizasyonlar ve hizmetler yürütüyor.